Ereğli Devlet Hastanesi yeni başhekimi Hasan Beyhekim göreve başladı.
84 Konya Ilgın doğumluyum. Genellikle lise, ortaokul Ilgın'da devam ettim. Sonra üniversitede Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 2003-2009 arasında eğitimimi aldım. 2009 yılında da uzmanlık eğitimi tekrar Selçuk Üniversitesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak 2014 yılında tamamladım. 2014-2016 yılları arasında da Kahramanmaraş Göksun İlçe Devlet Hastanesi'nde devlet yükümlülüğü görevimi yerine getirdim.
Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Doğum Hastalıkları Uzmanı olarak eğitimini tamamlamış olan Hasan Beyhekim, Ereğli'de hem başhekim hem de kadın doğum polikliniğinde görev yapacak.
Sonrasında Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Hastanesi'nde hem başhekim hem de poliklinik yapmak üzere görevime başladım.
2012 yılından bu yana kadın doğum hastalıkları uzmanlığı alanında bir açık olduğunu dile getiren Beyhekim, Ereğli'ye yönelik çalışmalarından ve hedeflerinden bahsetti.
Kendi ilk geldiğim bölümüm adına konuşmak istiyorum. Kadın hastalıkları ve doğum olarak. Ereğli'de 2012 yılından aldığım bilgilere göre 2012 yılından beri bir kadın doğum hastalıkları uzmanlığı alanı boş bulunmakta. En fazla kadro normalde 4 kişi olması gerekirken hani 2 kişi ülkenin şartlarına göre en fazla 2 kişi olmuş. Şu anda da zaten bir tane kadın doğum uzmanımız var, Kadriye Hanım. Devlet yükümlülüğü hizmetiyle burada bulunmakta. Bundan dolayı en önemli odaklanacağımız nokta şu an tamamen bir sorun haline gelmiş kadın hastalıkları doğum uzmanı pozisyonunu doldurmak istiyorum.
Beyhekim ayrıca eski başhekim Özkan Yavuz'a önceki çalışmalarından dolayı teşekkürlerini iletti.
Bugüne kadar hizmetlerini gördüğüm ve etraftan da duyduğum bilgilere göre Özkan Bey'e, eski başhekimimize çok teşekkür ediyorum. Kendilerinin büyük hizmeti var. İnşallah hakkında hayırlısı olur. Zaten beraber çalışacağız. Özkan Bey de aynı yönetimde tekrar hastanemize hizmet etmeye devam edecek.